Galatasaray Kulübü, Tanguy Ndombele ve Davinson Sanchez transferlerinde önemli adımlar attı. Sarı Kırmızılı takım, TFF'ye lisans kaydı için gerekli belgeleri gönderdi. Ndombele transferinde ise anlaşma tamamlandı ve oyuncu İstanbul'a geliyor. Tottenham forması giyen Davinson Sanchez ile de 3+1 yıllık anlaşma sağlandığı duyuruldu. Ndombele'nin Tottenham ile olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor ve oyuncunun piyasa değeri 22 milyon euro olarak öne çıkıyor. Fransız oyuncu 2019 yılında Lyon'dan Tottenham'a 62 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Tottenham'da 91 maçta görev yapan Ndombele, 10 gol atarken, 9 asist yapmayı başardı. Davinson Sanchez ise 2017 yılından bu yana Tottenham forması giyiyor ve sözleşmesi bu sezon sonunda sona erecekti. Geçen sezon Tottenham'da 24 maçta forma giyen Kolombiyalı stoper, 1231 dakika sahada kaldı. Sanchez'in piyasa değeri ise 15 milyon euro olarak gösteriliyor. Kariyerinde 54 kez Kolombiya milli takımı formasını giyen başarılı oyuncu, bir gol kaydetti. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazanırken, lisans kayıtlarının tamamlanmasıyla birlikte Ndombele ve Sanchez'in katılımıyla takım daha da güçlenecek. Sarı kırmızılı taraftarlar, heyecanla yeni sezona ve takıma yapılacak transferlere odaklanmayı sürdürüyor. Galatasaray, Tottenham forması giyen Tanguy Ndombele'yi kiralık olarak kadrosuna kattı. Kulüp, oyuncunun transferinin mali detaylarını da açıkladı. Galatasaray'ın resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre, transferde 15 milyon euro satın alma opsiyonu bulunuyor. Ayrıca oyuncuya yıllık olarak 3136 milyon euro ücret ödeneceği belirtildi. Profesyonel futbolcu Tanguy Ndombele Alvaro ve kulübü Tottenham Hotspur Football Athletic Company Limited ile oyuncunun 2023-2024 sezonu için satın alma opsiyonlu bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Futbolcunun transfer bedeli 15 milyon euro olup 2025 yılına kadar kulübümüzde kiralık olarak forma giyecektir. Oyuncu için yıllık 3136 milyon euro ücret ödenecektir. Bu transferle Galatasaray, orta saha bölgesine önemli bir takviye yapmış oldu. Tanguy Ndombele, geçen sezon Napoli'de kiralık olarak forma giydi ve İtalya Serie A şampiyonluğu yaşadı. 26 yaşındaki Fransız oyuncu, Napoli formasıyla çıktığı 40 maçta 2 gol atarken, 1 asist yaptı. Galatasaray'ın Ndombele'yi kiralık olarak transfer etmesi, takımın orta saha hattında kaliteli bir oyuncunun varlığını artırması açısından önem taşıyor. Tecrübeli oyuncu, hızı, pas yeteneği ve top sürme becerisiyle ön plana çıkıyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig gibi önemli mücadelelerinde takıma önemli katkılar sağlaması bekleniyor.
Tanguy Ndombele'nin Galatasaray'a transferi, hem kulübe hem de taraftara heyecan verdi. Transferin resmi olarak tamamlanmasıyla birlikte Ndombele, takımla birlikte antrenmanlara başlayacak ve teknik direktörünün planları doğrultusunda forma için mücadele edecektir. Galatasaray, bu transferle kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor ve hedefleri doğrultusunda ilerlemek için önemli adımlar atıyor. Tanguy Ndombele'nin Galatasaray forması altında başarılı performans sergilemesi ve takıma katkı sağlaması bekleniyor. Taraftarlar, Ndombele'yi Galatasaray'a hoş geldin diyerek sosyal medya üzerinden sevgi ve destek mesajları iletti. Yeni transferin sahada göstereceği performansı heyecanla bekleyen taraftarlar, Galatasaray'ın başarısı için birlikte kenetlenmeye devam ediyor. Galatasaray, Davinson Sanchez ve Tanguy Ndombele gibi önemli oyuncuların transferleriyle takımının rekabet gücünü artırmış oldu. Süper Lig ve diğer mücadelelerde başarıları için hedeflerini güçlü bir şekilde ilerleten Galatasaray, transfer dönemini etkileyici bir şekilde tamamladı. Takımın taraftarlarını heyecanlandıran bu transferler, futbol severlerin de dikkatini çekti. Galatasaray'ın performansını yakından takip eden ve destekleyen taraftarlar, bu transfere olumlu tepkiler gösteriyor ve takımlarına güvenlerini ifade ediyorlar. Sonuç olarak, Galatasaray'ın Davinson Sanchez ve Tanguy Ndombele gibi kaliteli oyuncuları kadrosuna katması, takımın gücünü artırması ve hedeflerine ulaşması için önemli bir adım olmuştur. Her iki oyuncunun da takıma katkı sağlamaları ve başarılı bir sezon geçirmeleri beklenmektedir. Galatasaray taraftarları, bu transferlerle umutla yeni sezonu karşılamaktadır. Ve Galatasaray taraftarları tarafından coşkuyla karşılandı. Taraftarlar havaalanında Ndombele'nin adını söyleyerek büyük bir sevgi gösterisinde bulundu. Tanguy Ndombele'nin transferi, Galatasaray için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Orta sahada güçlendirme yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Ndombele'nin yeteneklerine ve uluslararası deneyimine güveniyor. 26 yaşındaki Fransız oyuncu, hücum ve savunma yönleriyle ön plana çıkıyor ve Galatasaray'ın oyun stilini destekleyecek bir isim olarak görülüyor. Galatasaray'ın Ndombele için ödeyeceği kiralama bedeli konusunda Tottenham ile anlaşmaya varıldı. Oyuncunun satın alma opsiyonu ise 15 milyon euro olarak belirlendi ve 5 taksit halinde ödenecek. Taraftarlar, bu transferin uzun vadeli planların bir parçası olduğunu ve Ndombele'nin Galatasaray'a büyük katkı sağlayacağını düşünüyor. Tanguy Ndombele'nin transferiyle ilgili yapılan KAP açıklaması, Galatasaray'ın kamuoyunu bilgilendirmesi adına önemli bir adım oldu. Transferin finansal detaylarının duyurulması, kulübün şeffaflık politikasının bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Galatasaray'ın mali kaynakları doğru yöneterek transferlerini gerçekleştirmesi, kulübün sürdürülebilir bir yapıya sahip olmasını sağlıyor.
Galatasaray'ın Tanguy Ndombele'ye vereceği maaş ise dikkat çekici. 2023-24 sezonunda Ndombele'ye 3136 milyon euro ödenecek. Bu, sarı kırmızılı kulübün oyuncuya yüksek bir ücret teklif ettiğini gösteriyor. Ndombele'nin performansı ve takıma katkısıyla bu maaşı hak etmesi bekleniyor. Tanguy Ndombele'nin kariyeri, kendisini önemli bir futbolcu haline getiren başarılara sahip. Fransız oyuncu, Guingamp altyapısında futbola başladı ve daha sonra Amiens'e transfer oldu. 2017 yazında Lyon'a geçen Ndombele, burada gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti ve Tottenham tarafından 62 milyon euro karşılığında transfer edildi. Londra ekibindeki tecrübesinin ardından Galatasaray'a transfer olan Ndombele, kariyerine yeni bir başlangıç yapmak için sabırsızlanıyor. Tanguy Ndombele'nin İstanbul'a gelmesi, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı. Taraftarlar, sosyal medya ve stadyum tribünlerinde Ndombele'yi büyük bir ilgiyle karşıladı ve ona sarı kırmızılı formayla büyük başarılar diledi. Ndombele, Galatasaray'ın hedefleri doğrultusunda elinden gelenin en iyisini yapacağını ve takıma katkı sağlayacağını belirtti. Galatasaray'ın Tanguy Ndombele transferi, takımın orta saha gücünü artıran önemli bir hamle olarak değerlendiriliyor. Ndombele'nin teknik yeteneklerinin yanı sıra, uluslararası deneyimi ve oyun görüşüyle takıma büyük katkı sağlaması bekleniyor. Sarı Kırmızılıların, Ndombele'nin liderlik özellikleriyle takımın orta sahadaki denge ve etkili hücum gücünü artırması hedefleniyor. Galatasaray'ın Ndombele transferiyle ilgili açıklamaları ve taraftarlarının heyecanı, Türk futbol kamuoyunda da büyük yankı uyandırdı. Ndombele'nin Galatasaray'ın hedeflerine uygun bir takviye olacağına inanan futbol severler, takımın başarısı için heyecanla beklemeye başladı. Ndombele'nin performansı ve takıma adaptasyonu, Galatasaray'ın gelecek maçlarında nasıl bir etki yaratacağını gösterecek. Tanguy Ndombele transferi, Galatasaray'ın orta sahadaki gücünü daha da artıracak olan önemli bir hamle olarak değerlendiriliyor. Sarı Kırmızılılar, Ndombele'nin katkılarıyla başarılı bir sezon geçireceklerine inanıyor. Taraftarlar, yeni transferin takıma uyum sağlamasını ve büyük başarılara imza atmasını umut ediyor. Galatasaray'ın Tanguy Ndombele ile güçlenen kadrosu, Süper Lig ve Avrupa arenasında önemli maçlarda rakiplerine karşı üstünlük sağlamayı hedefliyor. Galatasaray, transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Son olarak David Neres transferini resmiyet kazandıran Sarı Kırmızılılar, şimdi de Davinson Sanchez'i kadrosuna kattığını duyurdular. Galatasaray, Tottenham ile yapılan görüşmeler sonucunda Davinson Sanchez ile 4+1 yıllık sözleşme imzaladı. Bu transfer, Türk Futbol Federasyonu'na da bildirildi. Milli aradan sonra İstanbul'a gelecek olan Davinson Sanchez, Kolombiya milli takımında da forma giymesiyle dikkatleri üzerine çekiyor.
Kolombiya milli takımının seçkin oyuncularından biri olan Sanchez, milli aranın ardından Galatasaray'a katılacak ve takıma büyük bir güç katacak. Transferin maliyetine gelince, Galatasaray Davinson Sanchez için Tottenham'a 9 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Bu bonservis bedeli ise 6 taksitte İngiliz ekibine ödenecek. Aynı zamanda, Galatasaray oyuncuya yıllık 3,2 milyon euro maaş verecek. Davinson Sanchez'in geçmiş performansına baktığımızda, Tottenham formasını giydiği süre boyunca önemli bir katkı sağladığını söyleyebiliriz. Geçen sezon 24 maçta forma giyen Kolombiyalı stoper, 1231 dakika sahada kalarak takımına büyük destek oldu. Bu sezon ise henüz 2 maçta görev almasına rağmen, güncel piyasa değeri 15 milyon euro olarak belirlendi. Ayrıca kariyeri boyunca toplam 47,5 milyon euro bonservis getirisi elde etti ve Kolombiya milli takımı formasını 54 kez giyerek bir kez gol attı. Galatasaray'ın bu transfer ile savunma hattını güçlendirmesi, takımın rekabet gücünü artıracak ve hedefleri doğrultusunda daha da ileriye gitmesini sağlayacaktır. Davinson Sanchez'in toplam 9,5 milyon euroya transfer edilmesi, Galatasaray'ın transfer politikasında da hedeflediği başarıyı gösteriyor. Milli aranın ardından Davinson Sanchez'in İstanbul'a gelmesiyle birlikte, Galatasaray taraftarı da merakla yeni transferin sahada nasıl bir performans sergileyeceğini bekliyor. Sarı Kırmızılılar için önümüzdeki dönemde heyecan dolu maçlara katkı sağlaması dileğiyle, Davinson Sanchez'e Galatasaray formasıyla başarılar diliyoruz. Galatasaray, transfer sezonunda aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak, Davinson Sanchez'in transferini resmen duyurdu. Sarı Kırmızılılar, Davinson Sanchez ile 4 yıllık sözleşme imzalandığını Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi. Galatasaray'ın yaptığı açıklamaya göre, Davinson Sanchez'in eski kulübü Tottenham Hotspur ile transferi konusunda anlaşmaya varıldı. Transfer bedeli ise 5 sezona yayılmış eşit taksitlerle 9 milyon 500 bin avro şeklinde belirlendi. Futbolcunun Galatasaray'a katılacak ve önümüzdeki sezon için ise 4+1 sezonluk sözleşme imzalayacak. 27 yaşındaki başarılı stoper Davinson Sanchez, Galatasaray'ın defans hattına önemli bir katkı sağlamayı hedefliyor. Kendisi, 2027 yılına kadar sarı kırmızılı ekibin başarısı için ter dökecek. Ancak, DA'nın haberine göre, Davinson Sanchez'in Galatasaray'a katılması biraz gecikecek. Milli ara sonrasında İstanbul'a gelerek takıma katılması planlanıyor. Bu durum, oyuncunun milli takımdaki görevleri nedeniyle geçici bir erteleme gerektirdiğini gösteriyor. Galatasaray'ın Davinson Sanchez transferi, takımın defans hattını güçlendirecek önemli bir adım olarak görülüyor. Davinson Sanchez'in Galatasaray formasıyla nasıl bir performans sergileyeceği ise futbolseverler tarafından heyecanla bekleniyor. Bu transferin ardından Galatasaray, transfer çalışmalarına devam edecektir. Sarı kırmızılı takımın hedefleri doğrultusunda kadrosunu güçlendirmesi bekleniyor. Transfer haberleri ve diğer gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin.
Borussia Dortmund midfielder Salih Özcan, who is currently playing for the German club, has spoken out about the transfer rumors surrounding him. In an interview with Beyaz TV, Salih Özcan stated that he and his manager have decided that they are not considering a move to Turkey at the moment. He said, "I have also heard about the news. There were discussions with my manager, but we are not currently thinking about transferring to Turkey. I still have 3 years left on my contract with Dortmund. I believe I will stay at Dortmund this season. I will focus on Dortmund, but time will tell." Salih Özcan also revealed that he has received offers from Fenerbahçe and Galatasaray in Turkey, and that he has been in contact with Galatasaray's manager. However, he made it clear that they are not currently interested in moving to Turkey. He said, "I have received offers from both clubs, and I have spoken with my manager about Galatasaray. But we are not considering a move to Turkey at the moment. However, they are one of the biggest clubs in Turkey. Our focus is still on Dortmund, and we want to play for Dortmund." Salih Özcan's comments suggest that he is committed to staying at Borussia Dortmund for the upcoming season, despite the interest from Turkish clubs. As a national team player, Salih Özcan's performances will be closely watched, and it remains to be seen how his situation will develop in the future. Fans will be eager to see what lies ahead for the talented midfielder. Stay tuned for further updates on Salih Özcan's football career. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi A grubunda yer aldığı rakiplerinden biri olan Manchester United, grup aşaması için UEFA'ya 25 kişilik bir kadro bildirdi. Fenerbahçe'den transfer ettiği milli kaleci Altay Bayındır, Manchester United'ın Şampiyonlar Ligi kadrosunda yer almayı başardı. İngiliz ekibinin kaleci bölgesinde Andre Onana, Tom Heaton ve Türk milli kaleci Altay Bayındır yer alıyor. Savunmada ise Diogo Dalot, Victor Lindelof, Tyrell Malacia, Lisandro Martinez, Sergio Reguilon, Raphael Varane, Jonny Evans, Luke Shaw, Harry Maguire ve Aaron Wan-Bissaka gibi önemli isimler görev yapacak. Orta sahada Sofyan Amrabat, Casemiro, Christian Eriksen, Bruno Fernandes, Scott McTominay ve Mason Mount gibi yetenekli oyuncular bulunuyor. Hücum hattında ise Antony, Jadon Sancho, Facundo Pellistri, Anthony Martial, Marcus Rashford ve Rasmus Højlund gibi etkili isimler takımın hücum gücünü artıracak. Manchester United'ın Şampiyonlar Ligi kadrosu oldukça güçlü görünüyor. Bu kadroda yer alan tecrübeli savunmacılar ve etkili hücum oyuncuları, takımın başarısına büyük katkı sağlamayı hedefliyor. Özellikle Raphael Varane gibi dünya çapında tanınan bir savunma oyuncusunun takıma katılması, Manchester United'ın defansif gücünü daha da artıracak. Manchester United'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri arasında Galatasaray da yer alıyor. Galatasaray, bu güçlü rakiple karşılaşırken, Manchester United'ın zorlu kadrosuyla mücadele etmek zorunda kalacak. Bu maçlar, her iki takım için de büyük öneme sahip olacak ve futbolseverler büyük heyecanla bekliyor.
Şampiyonlar Ligi grup aşamasında izleyeceğimiz bu karşılaşmalarda hangi takımın daha başarılı olacağını hep birlikte göreceğiz. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.